Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bir dakika, kamera. Hı. Şimdi bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bu dünyayı düz yapacağım bugün. Bir dakika. Bir dakika, bir şey yapabilirsem bir tane bir şey biliyorum. Onu yapmaya çalışacağım. Ee, yeni şey. Bir dakika. Neyse, ben sonra yaparım arkadaşlar. Bugün şuradan gelişmişten düz dünya. Ee, başlangıç haritası tabii. Bunu koordinatları göster. Ateş yayımı kapat. T N T patlamaları açık. Yeniden doğma blokları patlar. Bir dakika, yeniden doğma blokları patlatır. Yeniden ve kapat. Hmm. Ha, neyse, bir tane bir şey yapacaktım. Bu galiba hilelerde. Aç hileleri. Şuradan şuradan. Ha, her zaman gündüz. Envanteri koru. Ee, hemen kapatıyorum arkadaşlar. Evet, bu açık kalsın, konsol komutları. Tamam, her şeyi yaptım. Lan hadi oluşturdum. Oluştur. Basıyorum. Ha. Hadi. Ha, oldu. Arkadaşlar, kamerayı ben şuraya alayım ki konumları görelim. Harita oluştur. Tamam. Herobrine. Göstereyim arkadaşlar Herobrine'i şöyle. Şuradan ayarlar.
Hayatta kalmamı? Düz dünyada hayatta kalmayı ne yapayım ben? Yaratıcı. Bir dakika, neredeydi? Nerede miydi? Hesapta mıydı? Neredeydi? Ne yapacaktım? Yok mu ya? Videoda daydı. Heh, birinci şahısta. Şunu önden arkadan var. Ben size önden göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu şapka ta taktım bir de. <laughs> Herobrine. Ama şapka iyi olmamış. <clears throat> Bakın gözleri bembeyaz. Neyse yine birinci şahısa geçelim. Ne diyor? Ses nereden geliyor? Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan yine birinci şahıs. Heh, tamam. Haritadan belli olacak ev yaptığımız yer. Şu an haritanın yeşillik bölgelerindeyiz. Tamam. Şuradan bloklarımızı alalım. Şöyle. Şöyle. Heh. Ne alalım? Elmas alalım mı? Tamam, elmas alalım. Elmas aldım. Şöyle şuradan ha, nasıl bir ev yapalım? Ben biliyorum galiba. Elmastan bayağı bir güzel ev yapacağım. Hmm. Altından mı olsun ya da? Aman hadi yapalım. Ama bu ev çok iyi olacak. Birazcık uzun sürebilir. Yani on beş dakika sürer. Öbür videoda da kaldığımız yerden devam edebiliriz. Yani on beş dakika bitmezse öbür videoda yaparım ben.
Şöyle. Şöyle oldu mu şimdi? Yok, yine olmadı. Şöyle. Bakalım şuradan geçebilir. Oo, bayağı geniş oldu. O zaman şuradan yapalım. Ya da şöyle biraz daha dar olsun. Tamam. Tamam, çok güzel. Bu evin içini bilmiyorum ki öbür videoda mı doldursak, bu videoda mı? on beş dakika. Arkadaşlar ben bir gün challenge yaptıracağım. O günün ne zaman olacağını bilmiyorum ama bundan sonraki videoda bu evi tamamlarız. Ondan sonraki videoda aklıma gelirse yaparız. Ben şu konumlardan bak çoğunlukla bakmıyorum. Hemen haritaya giriyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Kendimi görebiliyorum ve evimi yaptığım zaman da görünüyor ev. Şuraya kapatmamamız mı lazım? Kapatmak mı? Kapatmamak mı lazım? Bir tane bir tane haritada şey var da. Şu an tablet öyle büyük ki elim yetişmiyor. En iyisi şuraya bir duvar yapalım. İlk önce şuraya kapı falan. Çok güzel oluyor. <laughs> Hani e, yeni sürüm benimki ya. Size e, yeni sürümü öğretebilirim bir tane videoda, ben aklıma gelirse öğretirim. Yani anlatırım, yani öğretemem çünkü bende yüklü olduğu için öğretemem, belki şey yapabilirim. Şuradan kapı, kapı şuradan şu kapıyı koyalım. Şöyle oldu mu? Şuradan şöyle. Ee. Tamam. Şuradan cam da alalım. Şöyle cam.
Arkadaşlar bu Minecraft'la e, başka bir Minecraft oynamışlığım var. O Minecraft Monster. Bu e, bizim bildiğimiz şey Minecraft. Paralı ama ben bunu bir tane şeyden, Chrome'dan indirdim. Onu size gösteririm. Hangi camı al- alsam ki? Turuncu olsun. Aynen ya. Ay yanlış yaptım. Attım elması. Elmas nerede? Elmas nerede? Aman alalım iki dakikada ya. Şuraya mı şuraya mı? Şöyle. Yok yok, bu buraya. Buraya da turuncu aynen. Şuraya koyuyoruz. Elmas bloğumuzu da alalım hemen. Elmas. Şu an ha kayıtta tamam. Ee, arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle hızlı hızlı yapmak zorundayım. Şöyle. Arkadaşlar yani yapabilirsem, yoksa öbür şeyde göstereceğim Minecraft'ta. Eski sürümde göstermek zorunda kalacağım. Tam yapamazsam eski sürümde size gösteririm. Tamam arkadaşlar. Bu duvara yaptık. Şimdi şuralar cam koyalım. Şöyle yapalım. Benim bir taktiğim var. Bunu şöyle şöyle yapıyoruz. Koy koy koy. Düşe düşe. Düşüyorum. Ay yanlış.
Şöyle birazcık sesini açtım. Ama daha çok var. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, şuraya dizeceğim şimdi camları. Arkadaşlar yani tam yapamazsam öbüründe göstereceğim. Öbüründe çok güzel yapmıştım onu. Ona da turuncu cam koymuştum galiba. Şöyle, tamam. Camlar oldu. Şimdi buradan elmas yok. Şura olmamıştır. Unutmuşum. Şöyle. Tamam. Blokları düşüyoruz şimdi arkadaşlar. Şöyle yapabiliyor muyum? Ha, yapabiliyormuşum. Ama düş. Şöyle şöyle döşeyelim. Tamam. Arkadaşlar buraya döşedik. Değil mi? Evet. Şurası bayağı bir geniş yapmışım öbürüne göre. Ay ben niye haritayı açtım? Heh. Birazcık küçük olmuş şey. Orayı biraz daha uzatacağız. Çünkü buraya aşağıdan koyacağız böyle hop. Bir eğlenceli olacak ama işte merdiven ya- yapmamız lazım. Çünkü böyle aşağı doğru bloklar dik gitmiyor. Bakın nasıl dik aşağı doğru gidecek. Ee, şöyle yapacağız arkadaşlar. Burayı kıracağım. Gösterip. Dur. Aş şöyle aşağıdan yapmak zorundayız. Çünkü aşağı doğru bloklar eğilmediği için. Şöyle şöyle yapacağız. Tam koyamayacağız ama olsun. Şöyle.
Biraz da olsun eğleneceğiz yani. Bir de aşağı bir tane çok güzel bir şey yapacağım. Şuraya. Z ya niye söylüyorum? Z dedim. Ama o çok eğlenceli. Bak bak o şey Z dediğim şey de çok eğlenceli olacak. Diziyorum blokları hemen. Dizişimi görebiliyor musunuz? Buradan aşağı koymamız ne güzel olacak ya. Hmm. Şöyle yapsak. Yok, böyle yapmayacaktık. Bir de o bir şey yok arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan yapsam şöyle. İyi. İyi. Böyle iyi arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, birazını dizdim. Böyle miydi arkadaşlar ya? He, böyleydi aha. Tamam. Bir dakika. Tamam. Şöyle arkadaş, e, arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Sonunda e, ben size yani e, öbür videoda da devam edeceğiz yapmaya. E, yarın e, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Şimdilik ne kadar yaptığımı da göstereyim. Şimdi böyle oldu. Çatısını falan da yapacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın. Bay bay. Görüşürüz.